Herkese merhaba kurabiyelerim. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Seda Akgül diye bir yayıncı Jungkook ve V'yi beğenmedi. Yani ben videoyu açınca zaten anlayacaksınız. O zaman ben uzatmadan videoyu açayım. Bekleyin beni. Evet, açıyorum.
Gelsin yakışıklılar dünyası.
Evet, benim sağımdaki kadın yani sarışın olan Seda Akgül.
Ya yakın ver.
Beşincisi biraz yakın verebilir misiniz? Ya da yakın gözlüğü alın.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle izleyeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Yakından
Ha, tamam.
Evet. Olur mu? Olur.
Evet.
Olur arkadaşlar.
Birazdan çıkacak.
Sırayla verelim. Seda onlarla yakın temas kurmak istiyor.
Ay yok. Bu ne be?
Bu ne be?
Aa yok no yani.
Beğenmeyin, beğenmeyin siz.
Ay
Daha bilmiyorsunuz. Daha bilmiyorsunuz bile laf atıyorsunuz. Bir de diyor ki yani BTS üyelerinden 4 kişi intihar etti. <laughs> Ya öğren bari, bir öğren ya. Ya bir araştır en azından.
Sait, biz böyle mi yapıyoruz size?
Kız bu Tor değil mi baltalı?
Güzel.
Torcu canım. Evet. Devam
Başka?
Evet, V Japon bebeği diyor. <laughs> Gerçekten çok güzel, çok güzel.
Geç. 2 numara mı ya?
Ben bu Japon bebekleri sevmiyorum. Çizgi karakter.
Ya lütfen ya arkadaşlar.
Ay erkek kalmamış. Pardon bir dakika biraz daha.
Evet. Ya gerçekten sevmeyebilirsin ama saygı duy en azından. Ben çok kızdım, çok üzüldüm dün. Gördüm haberi. Çok üzüldüm gerçekten. Yani çok saçma. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman.